Oluyordu. Birisi patlıyordu direktman.
Aynen. Şöyle yapıyordu. Tak bir anda yarılmış arası.
Aynen öyle.
Bir de Gökkıran'la beraber harika olur.
Ben birazcık Moji için endişeliyim bu maç ya. Eğer Moji erken aşamada yakalanırsa,
Tecrübe
Evet, tecrübe çoğu gitti. E, Minotaur dolaşıma geçti tabii. Al gelince.
yani Moji'yi bir şekilde düşürürlerse o tecrübe koridorunda
tamamen biter.
Evet.
Ama hasar çıktığı senaryoda bence ee, hasar kasmalı kesinlikle ve kesinlikle. Genellikle Chu'yu tecrübe koridorunu aldıkları zaman da ne oluyor?
taşıyıcım var.
Evet, Kaplumbağa Savaşı başladı. Pago üzerine doğru ilerliyor. Moji arkada Lunar'ı isteyecek mi? Lunar havaya doğru kaldırdı. Suzy hasar deniyor burada.
O Farvey aldı.
Farvey pençesini attı. Aurora'dan mükemmel ulti. Arka tarafta yakalayabilecek mi? Lunar ultisi kullandı.
Luna.
Ardından Minotaur. Asmo buraya güzel patladı.
Asmo içeride. Çıktı.
Kaplumbağa alıp çıkmaya çalışıyorlar ama Begin nereye gidiyorsun dedi.
Ama geri getirdi.
Lunar ilk kanı akıttı.
Servis.
Kaplumbağa gitti, ilk kan geldi. Altın farkı yok. Öndeler kaplumbağayı kaptırmalarına rağmen.
Keskin olacaksın ve e, bir şeye odaklandığın zaman başaracaksın. Başaramazsan, geri düşmeye başlarsan çoğunun dönüşü gerçekten çok zor.
Ya bir de abi attığını yüzde yüz takımının kesmesi lazım. Kesmek zorunda.
Ama atı attılar abi.
Yoksa sen bir hiçbir işe yaramıyorsun.
Attı ölmüyor.
<laughs> Dikçe beni öldüremezsiniz dedi.
Canlandırı olmamasına rağmen
Geri doğru çıktı Pago. Ya ne kadar önde olduklarının göstergesidir. Papara çok geride.
üç kişi bir ata daldılar. At da dedi ki ölmeyeceğim. Ölmedi.
<laughs> Öldürmesi kolay değil.
En dış kulvardan.
En dış kulvarlardan geldi, skorları buldu. Bir yandan da Begin, Pago, Kazuya hızlandırmalarını aldılar. Görünmez bir şekilde alt koridora kule altı girecekler. Şayon'un başı dertli olabilir. Asmo ultisi kule.
Bu ama geçen maçta bu Lord'la beraber dış kulelerin tamamı neredeyse gitmişti. Bir tek üst koridorda bir tane canı bıdık kadar kalan bir kule vardı. Ee, evet tutabiliyorsun Lord'u ama bütün kulelerin düştüğü zaman rakibin aldığı altın, harita baskısı, her şey ikinci Lord'u imkansız hale getiriyor. İkinci Lord'la beraber de maç kapanıyor.
Ee, Asmo'nun gelmesini bekliyor. Geldiği anda dışarı atıyor.
Evet.
Nereye geliyorsun ya? Bir uzaklaş be kardeşim.
Şey var ya Minotaur böyle kırmızı şeyi gösteriyor.
Gelme üzerimize. Ee, oley!
Gel diyor, sonra oley! Geri sonra bir daha oley! Tam bir matador ya.
<laughs> Bir doğru gönderdi Şayo'yu.
<laughs> Begin. Başta güzel gözüküyordu. Sanki yani Begin'i aldıktan sonra savaş onlara dönebilirdi ama ilerleyen dakikalarda, saniyelerde daha doğrusu içeri giren Moskov'la beraber savaşı kendi lehine çevirdi S iki G ve şimdi Lord'u alacaklar. Unutmayalım. Papara Supermassive'in bütün kuleleri düşmüş durumda. Bu Lord'u nasıl savunacaklar Murano?
Yani e, ben sana hemen bir reçete yazayım. Abi
Yazamadı.
hastamız ölümcül.
<laughs> Yazamadı.
Hastalık ölümcül.
<laughs> Çünkü gerçekten.
Abi kader saatinin verdiği tabii ki büyük avantaj.
Kader saati pardon.
Büyük avantaj.
Kader saati.
Bak Pago ulti asmaya geldi.
Akıllı asa dedim.
Can yenilecek. Aurora'nın kaynağını aldı. Lord'un canı yirmi bin bantlarında. Şayo hasar vermeye çalışıyor. Sigibum uzaklardan uzaklardan vururken saflaştırmalar kullanıldı.
Yetmeyecek.
Moji duvara doğru vurulabilir.
Yetmeyecek.
Şu ultisini vuruyor. Lord içeride hala adam derken Kasu'ya kuleye vuruyorlar.
Sigibum hala vuruyor.
Kuleye vuruyorlar ve S iki G Esports ilk galibiyetini alıyor. Seri anlamında ilk galibiyetini alıyor ve burada